Spinoza. Teolojik Politik İnceleme. Giriş. İnsanlar her işlerini şaşmaz bir öğüde uyarak yoluna koyabilselerdi ya da talihleri her zaman yaver gitseydi, hurafenin pençesine asla düşmezlerdi. Ama sık sık öylesine bir darboğaza sürüklenirler ki herhangi bir öğüde kulak vermez olurlar. Ve çoğu zaman ölçüsüzce arzu ettikleri, kimin başına konacağı da belli olmayan talih kuşu ardında umutla korku arasında çaresizce gider gelirler. Bu yüzden de neye olursa olsun inanmaya pek yatkın bir kafaya sahiptirler. Bu kafayı kuşkular kuşatınca en ufak bir itki şu ya da bu yana kolayca savrulmasına yol açar. Onu saran umut ve korku arasında askıda kaldığında ise bu daha kolay olur. Başka zamanlarda da özgüven içinde gurur ve afra tafrayla şişinir durur. Bunu herkesin bildiği kanısındayım. Ama sanırım insanların çoğu kendini bilmiyor. Gerçekten de kimse onların arasında yaşarken şunun farkına varmamış olamaz. Deneyimsizlikleri ne kadar büyük olursa olsun, işler yolunda gittiğinde insanların çoğu kendini öylesine bilge sanır ki onlara bir öğütte bulunmak hakaret etmekten farksız olacaktır. Buna karşılık işler yolunda gitmediğinde nereye başvuracaklarını bilemezler. Herkesten öğüt isterler ve hiçbir öğüdü uyulamayacak kadar uygunsuz, saçma ya da boş bulmazlar. Son olarak da en sudan nedenlerle işlerin daha iyiye gittiğini umar ya da daha kötüye gittiğinden korkarlar. Çünkü korkunun tutsağı olduklarında onlara geçmiş bir iyiliği ya da kötülüğü hatırlatan bir şeyin gerçekleştiğini görürlerse bundan mutlu ya da mutsuz bir gidişatın onları beklediği sonucunu çıkarırlar. Bu nedenle de 100 kez hayal kırıklığına uğramış olsalar bile onu hayırlı ya da hayırsız bir alamet sanarlar. Ayrıca kendilerinde büyük bir hayranlık uyandıran alışılmadık bir şeyle karşılaştıklarında tanrıların ya da yüce kutsallığın öfkesini dile getiren bir hakikatin söz konusu olduğuna inanırlar. O öfkeyi kurbanlar ve dualarla yatıştırmamak, hurafenin pençesine düşmüş ve dinden uzaklaşmış bu insanlara dinsizlik gibi görünür.
Bu şekilde bitmez tükenmez şeyler icat eder ve bütün tabiatı şaşırtıcı biçimde sanki kendileriyle birlikte saçmalıyormuşçasına yorumlarlar. Tam da bu yüzden belirsiz şeyleri ölçüsüzce arzu edenlerin her türden hurafeye tam anlamıyla kul köle olan kişiler olduğunu özellikle görürüz. Hepsi öncelikle tehlike içinde bulundukları ve kendi güçleriyle bu durumdan sıyrılamadıkları zaman kadınlar gibi gözyaşı dökerek tanrısal yardım dilerler. Aklın kör, İnsanların bilgeliğinin de boş olduğunu söylerler. Tersine hayal gücünün doğurduğu taşkınlıklarda, düşlerde, çocuksu budalalıklarda tanrısal cevaplar işittiklerini sanırlar. Dahası Tanrı'nın bilgelere diş bilediğine ve kararlarının zinde değil de hayvanların iç organlarına yazılmış olduğuna ya da onları ahmakların, delilerin ve kuşların tanrısal bir sezgi ve esinle açığa çıkardıklarına inanırlar. İşte korku insanları böylesine saçmalatabilir. Bu yüzden hurafeyi doğuran ve besleyen neden korkudur. Buraya kadar söylenmiş olanın dışında özel örnekler isteniyorsa İskender'i düşünmek yeterlidir. Yalnızca Susa kapılarında talihinin dönmesinden korkmayı öğrendiği zaman hurafelere kapılıp kahinlere danışmaya başladı. Ama Darius'u yendikten sonra müneccimlere ve kahinlere danışmayı bıraktı. Güçlükler karşısında yeniden dehşete kapılana kadar. Sonra Britanyalıların ayrılması ve İskitlerin saldırı nedeniyle yaralı olduğu için hareket de edemediğinden insan zihninin gülünç oyuncağı olan hurafeye yeniden sarıldı. Ve saflıkla bel bağladığı Aristandros'a kurbanlarla geleceği haber vermesini emretti. Böyle çok sayıda örnek verilebilir. Bunlar insanların yalnızca korkuları onlara hakim olduğu sürece hurafenin pençesine düştüklerini son derece açık biçimde gösterecektir. Boş bir dine bağlanarak tapındıkları her şey, kederli ve ürkek bir kafadaki hayaletlerden ve saçmalıklardan başka şey olamaz. Son olarak da kahinler, siyasi bütünün en büyük tehlikelerle karşı karşıya kaldığı dönemlerde halk tabakası üzerinde amansızca hüküm sürdüler ve kralların en çekindikleri insanlar oldular. Ama bütün bunları herkesin yeterince bildiğini düşünüyor ve ısrar etmiyorum. Hurafenin nedeni buysa, açıkça ortaya çıkan sonuca göre tüm insanlar tabiatları gereği onun pençesindedir. Ayrıca bir başka sonuç da şudur. Elbette hurafe, zihnin tüm hayalleri ve çılgınlığın tüm anlatımları gibi son derece çeşitli ve istikrarsız olacaktır. Nihayet umut, kin, öfke ve hile olmasa onun da varlığını sürdürmesi mümkün değildir.
Çünkü kaynağını akıldan değil yalnızca duygudan, hem de en güçlüsünden alır. Bu nedenle insanların her türlü hurafenin tuzağına düşmesi ne kadar kolaysa tek ve aynı hurafeye inatla bağlı kalmalarını sağlamak da o denli zordur. Dahası yığınlar hep aynı derecede sefalet içinde yaşadıklarından asla uzun süre sakin duramazlar. En çok hoşlarına giden de yeni olan ve henüz hayal kırıklığı yaratmamış olan şeydir. Bu istikrarsızlık çok sayıda karışıklığa ve tüyler ürpertici savaşlara neden oldu. Daha önce söylenmiş olanlardan çıkar bu. Quintus Curtius'un Kitap 5 ve 10'da çok iyi fark ettiği gibi kalabalığı yönetmek için hurafeden daha etkili hiçbir şey yoktur. Bu yüzden o din maskesi altında büyük bir kolaylıkla bazen krallarına tanrılar gibi tapınmaya, bazen de insan türünün baş belalarıymışçasına onlardan nefret etmeye itilir. Bu beladan kaçınmak için gerçek din kadar saçma olanı da aşırı bir özenle ona her zaman için ağırlık kazandıracak ve herkesin büyük bir saygıyla önünde hep eğilmesini sağlayacak ibadet ve usullerle donatıldı. Bu Türklerde son derece başarılı oldu. Onlar tartışmayı bile küfür sayar ve her insanın kişisel yargısını öylesine çok önyargının boyunduruğu altına alırlar ki sağlıklı akla zihinde hiç yer bırakmazlar. Bir kuşkuyu dile getirmek için bile olsa. Monarşik yönetimin en büyük sırrı ve tüm çıkarı, insanları aldatmakta ve onları dizginlemesi gereken korkuya din maskesi takmakta yatar. Onlar böylece sanki kurtuluşları için savaşıyormuşçasına köleleşmek için savaşırlar. Tek bir adam kibirlenebilsin diye kanlarını ve canlarını vermeyi bir utanç değil de en büyük onur sayarlar. Ama tersine özgür bir devlette bundan daha uğursuz bir şey ne hayal edilebilir ne de denebilir. Çünkü her insanın özgür yargısının ön yargıların boyunduruğu altına alınması ya da herhangi bir biçimde baskıya uğratılması ortak özgürlüğe bütünüyle aykırıdır. Dini bahane ederek çıkartılan ayaklanmalara gelince onlar yalnızca spekülatif konular hakkında yasa çıkarılmasından ve fikirlerin suç sayılıp zararlı şeyler diye mahkum edilmesinden doğar. Bu fikirlerin savunucuları ve yandaşları kamusal esenliğe değil, olsa olsa hasımlarının kinine ve gaddarlığına kurban edilir. Siyasi bütünün yasası yalnızca eylemlerin kovuşturulabileceğini ve sözlerin asla cezalandırılamayacağını ilan etseydi, böyle ayaklanmalar bir hak görünümü altına yüceltilmezdi ve karşıtlıklar ayaklanmalara dönüşmezdi.
Her insana yargıya varma ve Tanrı'yı mizacına göre yüceltme konusunda tam bir bağımsızlık tanıyan ve özgürlükten daha değerli, daha hoş bir şey olmadığına inanılan bir devlette yaşamak gibi ender bir mutluluk bize nasip oldu. Bu nedenle yalnızca söz konusu özgürlüğün dine bağlılığa ve devletin huzuruna zarar verilmeden tanınabildiğini değil ama onun devletin huzuru ve dine bağlılık yok edilmeden ortadan kaldırılamayacağını gösterirken ne hoşa gitmeyecek ne de yararsız bir iş yaptığımı düşündüm. Bu incelemede kanıtlamak istediğim temel nokta budur. Bunu yapmak için öncelikle dine ilişkin başlıca önyargıları, yani antik köleliğin kalıntıları kadar üstün gücü kullananların hakkına ilişkin önyargıları da vurgulamak gerekir. Gerçekten de birçok insan utanmazca bir rahatlıkla bu yetkinin büyük bir bölümünü kendine yontmaya ve din maskesi altında kafası hala putperest hurafelerin pençesinde olan kalabalığı üstün gücü kullananlardan soğutmaya ve böylece her şeyi yeniden kölelik uçurumuna atmaya uğraşıyor. Bütün bunların hangi sırayla gösterileceğini zaman kaybetmeden anlatacağım. Ama önce beni yazmaya iten nedenlere değineceğim. Sık sık şaşkınlığa düşmeme neden olan şey Hristiyanlığı, yani sevgi, neşe, barış, öz denetim ve herkese iyi niyetli davranmayı öğretmekle övünen insanların kötücül bir ruhla yarışmaları ve her gün birbirlerine karşı en şiddetli kini açığa vurmalarıdır. Nitekim her birinin inancı başka duygulardan çok bunlarla ölçülür. İşler artık öyle bir noktaya geldi ki birinin Hristiyan, Türk, Yahudi ya da pagan olup olmadığını yalnızca dışsal görünümü ve ibadetiyle, bir de hangi kiliseye gittiğini, hangi fikirden yana olduğunu, hangi mezhep babası adına yemin ettiğini öğrenerek anlayabiliyorsunuz. Bunun dışında hepsi benzer bir hayat sürüyor. Bu belanın nedenini ararken nereden kaynaklığı konusunda kuşkuya düşmedim. Din yığınların gözünde şunlara indirgenmişti. Kilise görevlilerin saygın kişiler, görevlerinin de saygın konumlar sayılması ve en büyük saygının din adamlarına gösterilmesi. Kilise içinde böyle bir kötüye kullanma baş gösterir göstermez, kutsal görevleri çekip çevirmeye yönelik sınırsız bir arzu, en kötü yaratılışlı insanları pençesine aldı ve tanrısal dini yayma sevgisi hırsa ve iğrenç bir açgözlülüğe dönüştü.
Hatta tapınak bile yozlaşarak bir tiyatro olup çıktı. Orada dinlenenler artık din bilginleri değil, hatiplerdi. Bunların tanımının arzu ettiği şey de halkı bilgilendirmek yerine önlerinde hayranlıkla diz çöktürmek, fikirlerini paylaşmayanlara herkesin önünde saldırmak, yalnızca yeni ve alışılmamış şeyler öğretmekti. Sıradan insanlarda en çok hayranlık uyandıran şey de budur. Büyük tartışmaların, kıskançlığın, kinin doğabileceği yer burasıydı ve ard arda geçen yıllarda bunların yatıştırılması için çare olmadı. Öyleyse eski dinden geriye dışsal ibadetten başka bir şey kalmamasına ve inancın da bönlükten, ön yargılardan başka bir şey olmamasına şaşırmamak gerekiyor. Hem de ne ön yargılar! İnsanları akılla varlıklardan vahşilere dönüştüren, her insanı kişisel yargısına özgürce başvurmaktan ve doğruyu yanlıştan ayırt etmekten alıkoyan, anlama yeteneğinin ışığını bütünüyle söndürmek için kasıtlı olarak icra edilmişe benzeyen önyargılar. Yüce Tanrım! Dine bağlılık ve din saçma gizlerden ibaret olmuş. Aklı aşağılayanlar, yozlaşmış bir mahiyeti varmış gibi anlama yeteneğini reddeden ve mahkum edenler tam da onlar. Gerçek bir rezaletle tanrısal ışığa sahip sayılıyorlar. Aslında bu tanrısal ışığın bir kıvılcımına bile sahip olsalardı, böylesine kasılarak sapıtmaz, Tanrı'yı daha ölçülü biçimde yüceltmeyi öğrenir ve bugün kindarlıkta tüm diğer insanların üstüne nasıl çıkıyorlarsa, tersine onları sevgiyle öyle aşarlardı. Kendileri gibi düşünmeyenlerin ardından böylesine düşmanlıkla koşmaz, daha çok onlara acırlardı. En azından kendi kaderleri için değil de bu insanların esenliği için kaygılansalardı böyle yaparlardı. Ayrıca tanrısal ışıktan bir şeylere sahip olsalardı, bu hiç olmazsa öğretilerinde ortaya çıkardı. Kutsal kitabın en derin sırları konusunda sınırsız bir hayranlık duyduklarını kabul ediyorum. Yine de Platoncuların, Aristotelesçilerin spekülasyonlarından başka hiçbir şey öğretmemiş olduklarını görüyorum. Putperestlerin fikirlerini izliyormuş gibi görünmemek için kutsal kitabı bu spekülasyonlara uyarladılar. Yunanlılarla birlikte ipe sapa gelmez şeyler söylemek yetmedi onlara. Peygamberlere de aynı şeyleri söyletmek istediler. Bu da kutsal kitabın tanrısallığını düşlerinde bile görmediklerini açıkça kanıtlıyor.
Söz konusu gizlere hayranlıklarını belirtme konusunda ne kadar hevesli olduklarını gösterdikçe kutsal kitaba inanmaktan çok katlandıklarını da o kadar iyi gösteriyorlar. Bunu şu da belli ediyor. Birçoğu ilke olarak kutsal kitabı anlamak ve ondan gerçek anlamını çıkarmak için kutsal kitabın her yerde doğru ve tanrısal olduğunu varsayıyor. Oysa tam da bu ciddi bir inceleme sonucunda kutsal kitap anlaşıldıktan sonra ortaya koyulmalı. İnsani hayallere başvurmadan doğrudan ondan yola çıkarak çok daha iyi gösterebiliriz bunu. Oysa onlar yukarıdaki ilkelerini işin hemen başında kutsal kitabı yorumlama kuralı olarak koyuyorlar. İşte bu çerçevede düşünüp taşındığım şeyler şunlar. Tabii ışık hor görülmekle kalmıyor. Birçok kişi onu bir dinsizlik kaynağı olarak lanetliyor. İnsani icatlar tanrısal belgeler sayılıyor. Bönlükle inanç birbirine karıştırılıyor. Felsefecilerin tartışmaları kilisede ve senatoda en tutkulu biçimde ortalığı birbirine katıyor. Şunu da fark ediyorum. Bu tartışmalar ortaya çıkarken insanları kolayca ayaklanmalara sürükleyecek en acımasız kinler ve anlaşmazlıklar yanında buraya aktarılması çok uzun olacak sayısız başka belayı da doğuruyordu. Bu nedenle kutsal kitabı yeniden dürüst ve özgür bir kafayla ciddi olarak incelemeye ve ondan açıkça çıkarılmayacak hiçbir şeyi ona atfetmemeye ve öğretisi olarak kabul etmemeye karar verdim. Bu önlemi alarak kutsal kitapları yorumlamak için bir yöntem oluşturdum. Bu yöntemi izleyerek öncelikle şu noktaları araştırmaya başladım. Peygamberlik nedir? Tanrı peygamberlere nasıl vahiyde bulundu? Bunlar Tanrı tarafından neden seçildi? Tanrı ve tabiat hakkında yüce düşüncelere sahip oldukları için mi, yoksa daha çok dine bağlılıkları yüzünden mi? Bu noktayı çözümledikten sonra şunu kolaylıkla belirleyebilirim. Peygamberlerin otoritesi yalnızca hayat biçimine ve gerçek erdeme ilişkin sorunlarda büyük bir ağırlığa sahiptir. Geri kalanlara gelince fikirleri bizi pek ilgilendirmez. Bunu bir kez kabul ettikten sonra da Yahudilerin hangi nedenle Tanrı'nın seçtiği insanlar diye adlandırıldığını araştırdım. Bunun tek bir nedeninin de Tanrı'nın dünyada Yahudiler için güvenlik içinde ve rahatça yaşayabilecekleri belli bir bölgeyi seçmesi olduğunu gördüm. O zaman da anladım ki Tanrı tarafından Musa'ya vahyedilen yasalar Yahudi siyasi bütününün ve yalnızca onun yasasından başka bir şey değildi. Öyleyse Yahudiler dışında kimse bu yasaları kabul etmek zorunda olamazdı.
Dahası Yahudiler de bu yasalara yalnızca siyasi bütünleri ayakta durduğu sürece tabiydiler. Ayrıca tabiatın insanının anlama yeteneğini bozduğuna ilişkin sonucun kutsal kitaptan çıkarılıp çıkarılmayacağını görmek için evrensel dinin, yani peygamberler ve havariler tarafından tüm insanlığa vahyedilen tanrısal yasanın tabi ışığında öğrettiği şeyden farklı olup olmadığını araştırmak istedim. Sonra da şunları: mucizeler tabiatın düzenine aykırı olarak mı gerçekleşirler? Tanrı'nın varoluşuyla esirgeyiciliğini ilk nedenleriyle açık seçik anladığımız şeylerden daha aydınlık ve kesin olarak gösterirler mi? Ama kutsal kitabın açık olarak öğrettiğinde anlama yeteneğiyle uyuşmayan ya da ona aykırı hiçbir şey bulamamıştım. Ayrıca peygamberin yalnızca her insanın kolaylıkla kavrayabileceği pek basit şeyler öğrettiklerini ve onları Tanrı'ya sofuca bağlılığı kalabalığın kafasına en iyi yerleştirilebilecek bir tarzda süslediklerini ve kanıtlamalarla doğruladıklarını görüyorum. Bu nedenler sayesinde şuna kesinlikle emin oldum. Kutsal kitap aklı bütünüyle özgür bırakır ve onda felsefeyle ortak olan hiçbir şey yoktur. Tersine kutsal kitapta felsefede kendilerine özgü temellere dayanırlar. Bunu mutlak olarak kanıtlamak ve sorunu baştan sona çözmek için kutsal kitabın nasıl yorumlanması gerektiğini ve manevi şeyler hakkında içerdiği tüm bilginin tabii ışıkla bildiğimiz şeylerden değil de yalnızca ondan çıkarılmasının zorunlu olduğunu gösteriyorum. Sonra yığınlar Tanrı'nın sözünden çok kutsal kitaplara hayran olduğu için ortaya çıkan ön yargıları göstererek devam ediyorum. Ardından da Tanrı'nın vahyedilmiş sözünün belli sayıdaki kitaptan ibaret olmadığını, peygamberlere vahyedilmiş olan tanrısal zihne ilişkin basit bir kavramda yattığını gösteriyorum. Tanrı'ya temiz bir yürekle itaat etmek, adalet ve yardımseverliği gerçekleştirmek ve söz konusu kavramın kutsal kitapta peygamberler ve havarilerce bu Tanrı'nın sözünün vaaz edildiği kişilerin kavrama yeteneği ve fikirlerine göre öğretildiğini gösteriyorum. Bunu insanlar onu saf bir yürekle ve hiç yüksünmeden kucaklasınlar diye yaptılar. İnancın temelleri bir kez ortaya koyulduktan sonra nihayet şu sonuca varıyorum. Vahyedilmiş bilginin itaatten başka hedefi yoktur. Dolayısıyla hedefiyle olduğu kadar temelleri ve araçlarıyla da tabii bilgiden ayrılır.
Böylece onda tabii bilgiye ortak olan hiçbir yan bulunmaz. Bunlardan her biri diğerine aykırı düşünmeden ve ona hizmet etmek zorunda kalmadan kendi alanında hüküm sürer. Sonra insanların mizacı son derece farklı olduğundan her biri şu ya da bu fikri onayladığından, birini dine iten şey ötekini kahkahalarla güldürdüğünden, daha önce söylenen şey uyarınca şu sonuca varıyorum. Her insana kanaat özgürlüğünü ve inancın temellerini mizacına göre yorumlama gücünü bırakmak gerekir. Her insanın inancı da yalnızca yaptıklarıyla değerlendirilmelidir. Bunlar dine bağlı işler midir yoksa değil mi? Çünkü ancak böylece herkes temiz ve özgür bir yürekle Tanrı'ya itaat edebilecek, yalnızca adaletle yardımseverliğin herkes için bir değeri olacaktır. Vahyedilmiş tanrısal yasanın her insana tanıdığı bu özgürlüğü gösterdikten sonra sorunun ikinci kısmına geliyorum. Bu özgürlük devletin huzuruna ve üstün gücü kullananların hakkına zarar verilmeden tanınabilir ve hatta tanınmalıdır. Huzuru büyük bir tehlikeye atmadan ve tüm devlete çok büyük zarar verilmeden de yok edilemez. Bunu kanıtlamak için her insanın arzusu ve gücünün uzandığı yere kadar uzanan tabi hakkıyla işe başlıyorum. Hiç kimse tabi hak gereği bir başkasının mizacına göre yaşamak zorunda değildir. Tersine her insan kendi özgürlüğünün savunucusudur. Ayrıca şunu da gösteriyorum. Gerçekten de kendini savunma gücünü bir başkasına devreden dışında kimse bu haktan vazgeçemez. Zorunlu olarak da bu tabi hakkı mutlak biçimde elinde tutan kişi her insanın kendi mizacına göre yaşama hakkını devrederken aynı zamanda kendini savunma gücünü de terk ettiği kişidir. Buradan da gösteriyorum ki üstün hakimiyetin sahipleri ellerinden geldiği ölçüde her şeyi yapma hakkına da sahiptirler. Onlar hak ve özgürlüğün tek savunucularıdır. Diğerleri ise her konuda yalnızca onların kararı uyarınca davranmak zorundadır. Yine de kimse kendini insan olmaktan çıkaracak ölçüde savunma gücünden yoksun bırakamayacağına göre şu sonuca varıyorum. Hiç kimse tabi hakkından mutlak olarak yoksun bırakılamaz. Uyruklar tabi hak uyarınca siyasi bütün için büyük bir tehlike yaratmadan ellerinden alınamayacak bazı şeyleri korurlar. Bunlar uyruklara ya da üstü kapalı olarak ya da siyasi bütünü ellerinde tutanlarla anlaşılarak açık olarak tanınmıştır. Bu değerlendirmelerden sonra Yahudi devletine geliyor ve onu yeterince ayrıntılı biçimde tanımlıyorum.
Böylece bu devlette dinin hangi biçimde ve kimin kararıyla yasa gücü kazanmaya başladığını gösteriyorum. Bunu yaparken bilinmeye değer bulduğum başka özelliklerine de değiniyorum. Sonra tüm siyasi bütünü ellerinde bulunduranların yalnızca sivil yasanın değil, kutsal yasanın da savunucuları ve yorumcuları olduğunu gösteriyorum. Yalnızca onların adil olan ve olmayan, dindarca olan ve olmayan konusunda karar verme hakları bulunduğunu belirtiyorum. Sonunda da şu sonuca varıyorum. Yalnızca her insana istediğini düşünme, düşündüğünü söyleme imkanı tanınırsa, söz konusu hakkı mümkün olan en iyi şekilde ellerinde tutmuş ve siyasi bütünün güvenliğini de aynı biçimde sağlamış olurlar. İşte filozof okurum, burada incelemene sunduğum şey bu. Şu konuda kesinlikle kendimden eminim. Hem yapıtın bütünü hem de her bir bölümündeki konuların önemi ve yararı göz önünde bulundurulduğunda ele alınanların hoşa gitmemesi söz konusu değildir. Burada ekleyeceğim daha çok şey var ama şu giriş bölümünün kitaba dönüşmesini de istemiyorum. Üstelik filozofların bütün bunları yeterince, hatta yeterinden de fazla bildiğini sanıyorum. Diğerlerine gelince bu incelemeyi onlara önermek istemiyorum. Çünkü onda hoşlarına gidebilecek bir şey bulunduğunu umut etmem için hiçbir neden yok. Gerçekten de dine bağlılık görüntüsü altında insanların kucakladığı şu ön yargıların zihne nasıl inatçı biçimde kazınmış olduğunu biliyorum. Sonra da şunu biliyorum. Yığınları hurafeden kurtarmak, korkudan kurtarmak kadar imkansızdır. Son olarak da yığınların itaatsizlikte direndiklerinin ve akıl tarafından yönetilmek şöyle dursun, övgüye ve sövgüye doğru kör bir atılımla kendilerini bırakıp sürüklendiklerinin farkındayım. Demek ki yığınları ve onlarla aynı duyguların tutsağı olanları bu sayfayı okumaya davet etmiyorum. Dahası alışık oldukları gibi onun tersine yorumlayarak kalabalık etmektense ve bunda hiçbir yararı yokken başkalarına zarar vermektense bu kitabı bütünüyle görmezden gelmelerini isterim. Ötekilere gelince aklın teolojinin hizmetine girmesi gerektiğine ilişkin fikir onları engellemese daha özgürce felsefe yapabileceklerdir. Gerçekten de onlar için bu kitabın çok yararlı olacağına eminim. Öte yandan Belki de birçok kişinin ayrıntılı biçimde her şeyi okumaya ne imkanı ne de niyeti olacağından bu incelemenin sonunda da yapacağım gibi şunu eklemek zorundayım. Burada vatanımda üstün gücü kullananların incelemesine ve yargısına gönülden sunmayacağım hiçbir şey yazmıyorum. Söylediklerimden bir parçasının bile vatanın yasalarına aykırı ya da ortak esenliğe zararlı olduğu yargısına varılırsa söylenmemiş sayılmasını isterim. İnsan olduğumu ve yanılabileceğimi biliyorum. Ama yanılgıdan kaçınmak ve her şeyden önce de vatanın yasalarıyla, dine bağlılıkla, iyi örf ve adetlerle bütünüyle bağdaşmayan hiçbir şey yazmamak için elimden gelen özeni gösterdim.